Şöyle ateşi yakıyor Merve.
Kapattın mı? Kapattın mıydı o?
Göz eşliğinde bu kahve içelim dedik. Şöyle göstereyim sizlere.
Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biz bugün tepede kahve yapıyoruz. Türk kahvesi. Kahveyi de koydum böyle. Daha yeni koydum. Hacer'in hayatının oğlu da burada, Talha. Ondan sonra öyle işte arkadaşlar. Bugünümüz de böyle olsun. Revgenge var, Hacer abla var. Bugünümüz de böyle olsun istedik. Çekirdek aldık biraz, şöyle çay aldık, soğuk çay. Onu içtik. Üstüne de bir kahve içelim dedik. 40 yılı kitleyelim, 40 yıl hatırımız olsun dedik.
Merve kahvemizi de yapıyor. O da YouTube çekiyor.
Aynen öyle, birbirinize el sallan. <laughs> Böyle durumlar arkadaşlar bizde. Sizler ne ördünüz, ne yaptınız? Ne var ne yok. Vallahi bizim durumlar bugün böyle. Durumlar böyle yani. Bugün de bir böyle yapalım dedik. Sen burada konuş, ben şurada konuşayım.
Ay.
Tepeye geldik bugün arkadaşlar. Fatma Deren de burada. Fatma Deren el salla. Fatma Deren el salla. Nasıl kızarmışsın. Salıncakta sallanıyor arkadaşlar çocuklar da. Bura bizim köyümüzün Kızlar Kalesi, öyle söylerler. Musa Mert, ne arıyorsunuz?
Sallanıyor.
Yavrum sen de çocuğu niye kullanıyorsun? Gel sen de otur da ikiniz sallanın annem, gel.
Gel. Gel şuraya. Bana bakın. Bana bakın. O ne? Sen şuraya otur.
Burada havuz var arkadaşlar. Da ben havuza girmeyi pek düşünmüyorum yani, kirli. Herkes girip çıkıyor yani, ben pek sevmiyorum. O yüzden girmeye gerek yok. Motorum da burada, motorumdan geldik. Size bir kırmızı incimi göstereyim. Kırmızı olsun, beş fazla olsun. Bir insan kendi evi yayından alınca gözünde bir başka oluyor, bir güzel oluyor arkadaşlar. Ama motorumu da silmedim, tozlu. Ey! Tamam. Vallahi böyle duruyor. Kırmızı olsun, beş fazla olsun. Vallahi beni götürüp getirdiğine bin teşekkür yani. O kadar çok seviyorum ki motorumu. Vallahi geçen babam vurmuş yani, içim cız etti. Çok moralim bozuldu. Ama yapacak bir şey yok. İyiliğiyle, kötülüğüyle kullanıyor arkadaşlar. Allah'ım zarar ziyan vermesin.
Bu neyi bilemedim bunu. Burası böyle arkadaşlar. Kahveleri dökerken görüşelim.
5'e geçti. Şahin de 8. sınıfa geçti. Vallahi bayağı bir para gömerik.
Bence de iyi bir iflasa girerik biz yani.
Niye? Türlü türlü masraf var. Kış hazırlığı. Nasıl üst üste geliyor kız?
Babam da diyor ki ne yapacaksın diyor şey diyor. Ne kız onun adı? Melemenliği dolaba diyor doğradın diyor şey diyor.
Sos yap ya. Melemenliğe bakma da.
Aynen.
Şey sos yapalım.
Geçen aynen yavacı yapalım.
Acı.
Geçen sene seninki tatlıydı ya.
Benimki cıvığıydı da bu sene katı yapacağım ben. Bak yarın perşembeye gidelim.
Tamam.
Her şeyi alalım.
Tamam.
Acı biber alalım. Mesela yarısını sen ver.
Kız bizde cin biber var.
Cin biber atmayacağım ben içine. Kırmızı cin biber alalım.
Tamam.
Heh. Şöyle ilayıyla olsun.
Bence de. Senin sosun her sene iyi oldu. Bu sene hiç iyi olmadı.
İşte bu sene ben bahçeden yaptım. Eşki oldu domates neyi. Ben şöyle biraz tatlımsı olacak. Aynur.
Olay.
Olay ki olay. Heh.
Aşure de olay da aşure işte.
Şuradan fincanın altını iste, şuradan bir hikaye at.
Tamam. Bugün biz tarladan cin biber topladık. Fatma Deren'le beraber. Şimdi onu dolduruyor. Aslında ben şu kutuya mı doldursam ki Fatma?
Ne bileyim.
Dur kutuya doldurayım bu büyüğe. Doldurmayayım. Şöyle içine ayıtlayıvereyim.
Bu hemen pay.
Vallahi bugün de böyle arkadaşlar.
Bugün
Aslında şöyle bir iç yapayım, yaprak sarayım diyordum. Yine de ona akşam saralım dedim.
akşam saracağız.
Şimdi de şu şeyi halledeyim.
Turşu.
Turşuyu dedim. Vallahi öyle. Midemde nasıl ağrıyor, rahatsızım midemden. Dedim surayı serelim şuna bir turşu kuralım. İyi kötü kışın yerik. Vallahi ben bu aralar hep kışa çalışıyorum. İşte bir kahve içtik videonun başında. Bugün de öyle başladık videoya.
Hacer abla tekmiş.
Çekti mi?
Hı hı.
O gün orada Fatma Derengil beni veremitti. Birbirleriyle anlaşamadılar. Kavga ettiler çocuklar.
Kavga ettik. Geri de eve geldik.
<laughs> Fatma Deren de zaten çok böyle sıdalı. Çok ağlıyor her şeye.
Emoş da beni çekmekten hiç memnun değil ama çekiyor işte o da.
Hı hı.
Emoş'un telefonundan çekim yapıyor arkadaşlar. O da telefona bir şeyler indiriyor sürekli. Hafızası doluyor.
Hı hı.
Biliyorsunuz yani YouTube'a başladığım günden beri bir hafıza sıkıntım var. O yüzden de video falan da çok uzun çekemiyorum yani. Bir de dünkü videoma şey yazılmış. İşte Merve çiğ koymasaydın fasulyeye diye. Ya aslında bir sıcak suya ıslatıp koysam daha iyi olurdu ama yani öyle de pişiyor yani. Bizim düdüklü pişiriyor. Sizin düdüklü pişiriyor mu bilmiyorum. Tencerede pişmiyor ama düdüklü de pişiyor. Bir de kuruttum ben zaten. Bugün yine Hatice halam salmış ikrayla. Fatma arıyor. Kapatma dur. Kapatma.
Kapatma.
Alo. Vallahi ne öreyim Fatma? Turşu kuruyorum. Sen ne yapıyorsun?
Merhaba.
Nerede ya hince? Yo yo. Fatma bak hele ben Emoş'u salayım. Bize gel. Zaten az kaldı turşu. Tamam o zaman ben geleyim alayım seni. Bize turşu zaten az kaldı Fatma. 2 kavanoz kuruyorum, çok değil. Onu kuruyum, ondan sonra gidelim, tamam mı? Ben de sarımsak alacaktım zaten. Tamam mı? Haydi. Var Fatma var.
Geri gidelim.
Yo yo Fatma var var haydi.
Bir gün de ben arkadaşlar.
Sen üstünü başını giy, hazırlanıncık beni çaldır, ben gelirim. Tamam tamam Fatma, bize uğrayalım tamam mı? Bizden gidelim. Haydi.
O kim? Fatma ne diyor?
Ben mi alayım?
Yo yo. Şey diyor. Ne örüyorsunuz diyor. Erişte makinesi bir dedim arkadaşlar.
Ha.
Hatice yengegile onlar da erişte kestiler.
Hı hı.
Ondan sonra abi beni markete götür diyor. Götürüyor.
Hı hı.
Dayımın kızı arkadaşlar Fatma da okuyordu ya. Okuyor dediydim bir videoda.
Hı hı. Hatırlıyorum.
Öyle işte arkadaşlar. Benim telefon bir dakika durmuyor.
Merhaba Osman pişik oldu.
Benimki de nasıl pişik oldu arkadaşlar. Her yerim pişik oldu vallahi. <laughs> Fatma Deren de kahveden geldi.
Çok ağrıyor pişik oldum.
Bir yattı, kalktı. Saçını da şey etmedim, hiç toplamadım. Sarımsağı da vallahi aşağı evden mi alırım? Aşağı evde var mı yok mu?
Yok.
Niye böyle üstüm bakmış?
Ne bileyim. Şunu kuru vereyim de.
Fatma'ya bak.
Arkadaşlar ortadan kalksın. Dün açıklamıştım. Niye şişeye kurmuyorsun diyenler var. Dediğim gibi biz cin biberini hani yiyor ama çok fazla yemiyor. Mesela bazen canım istiyor, bazen istemiyor. Muhafaza sıkıntısı çekiyor. Yani ağzı açık kalıyor. Ben de öyle sevmiyorum. En iyisi böyle cam kavanozlar daha hoşuma gidiyor benim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tekrardan selam. Biz bugün Kültür Park'a geldik Aksaray'a. Çocuklar çok ısrar etmişti. Levga yengenin kocası da bizim eniştemiz olur arkadaşlar. Çocuklar ısrar edince o da dayanamamış. Dün akşam beni Levga yenge aradı. Hadi çoluğu çocuğu topla, Kültür Park'a götürüyorsun işten diye. Babamı aramış. Babam da haydi gidin dedi. Hep beraber geldik. Aşure, ben, Fatma Deren bir arabaya bindik. Emoş, Mete, Musa Mert de bir arabaya bindi arkadaşlar. Biletler 50 TL'ydi. Geçen yıl 30 TL'ydi. Nasıl 50 TL oldu? Onu da anlamadım. Gerçi 50 liraya da ne ediyor diyelim. Levga yenge de bizim kameramanımız. Bizi çekiyor. Ben de vallahi biraz rahatsızım arkadaşlar. O gün yani bir önceki videoda kuyu suyuna böyle ayaklarımı falan sokmuştum. Acaba orada mı hasta oldum? Bahçe sularken yani bilemedim. Bayağı kötüyüm. Turşu doldururken de Fatma aramıştı. Fatma Gil'e gittim biliyorsunuz. Burada da el sallıyor. Asıl eğlence şimdi başlıyor. Vallahi bayağı bir başım ağrıdı burada. Sürekli birbirimize çarptığımız için. Bundan sonra da rokete bindik. Rokette ben çok kötü oldum arkadaşlar. Böyle kalp krizi geçiriyorum zannettim. O kadar böyle kötüydü ki. Hiç bakamadım yukarıya. Sırf gözlerim kapalıydı. Böyle hiçbir şey yapamadım yani. Çok kötüydü. İnmek için dakika saydım gerçekten. Ve sadece 3 dakika geçmiş bizim oraya binmemizde. Bana 15 dakika gibi geldi. Çok kötüydü. Midem falan bulandı yani. Roketten indiğim zaman böyle çok hani gözümün önü falan karardı, böyle yürüyemedim. Sonra da bir çiğ köfteciye gittik. Çiğ köfte yedik. Burada da eğlenceli anlarımız sizlerle.
Hepinize merhaba tekrar arkadaşlar. Biz Luna Park'tan geldik. Aslında ben hasta olduğum için video çekememiştim. Bu cin biber turşusunu da kaç gün önce kurdum Emoş? 2 mi?
2 gün olmuş aynen.
2 gün önce kurdum arkadaşlar. 2 gündür video atamıyorum. İnanın yani çok böyle bir halsizlik, bitkinlik var. Bir de boğazımdan üşütmüşüm. Vallahi ev bak ören gibiydi. Bir ev bir barkı temizledik. Bulaşığı yıkadım, tuvaletleri, lavaboları aceledim, temizledim. Ondan sonra beyazlarımızı makineye attım.
Nefesim daraldı.
Nefesim daraldı. <laughs> Ondan sonra şu biberleri de topladım, durup duruyordu. Dedim bari buzluğa ben birazını doğrayıp koyuyorum arkadaşlar. Birazını da böyle koyuyorum. Ben şöyle biraz fırın yemeğinde falan irili seviyorum. Böyle. Şöyle şöyle seviyorum. Hani güzel oluyor. Şöyle atı atı vereyim arkadaşlar. Domatesi bütün koyuyorlarmış.
Merhaba teyzelerim ne diyor?
Ne yapıyor Fatma Deren diyor.
Ha. Sen de iyi diyordun.
Ondan sonra arkadaşlar öyle işte. Bugünümüz de böyle. Aslında bir açıklama yapacağım buradan da. Beni izleyen izlemeyen herkes yani dinlesin. Çünkü artık buraya kadar tak etti. Çok canım sıkılmaya başladı. Ya arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben anlamıyorum yani. Yorum yazanın ismi neydi ya?
Bir fake hesap yani. Gerçek bir hesap da değil. Ya şu ne ya? Şunu takınca ne oluyor yani? Ben bunu anlamıyorum. İdeciye kaç lira bunun? 4500 lira. Yani ne yani ben şunu taktım diye niye 42 filme döndürüyorsunuz ki? Varmış ki takıyorum yani. Bu köyde mesela her yerde yani. Herkeste var ki bu. Bunu bizim köyden mi yazıyorlar? Yani başka bir illerden mi yazıyorlar? Bir oluyor çeyrek bilekliği çıkıyor. Bir oluyor kayboluyor. Ondan sonra.
Ben su getireceğim kendime.
Yok yok diye ağlıyorlar da bu çeyrek bileklik nereden çıkıyor? İyi de ben burada bizim koy kadar ağlamadım yok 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 diye. Hiçbir zaman da ağlamadım. Makinem bozuldu, bir kere bile duyurmadım. İşte şöyle böyle diye. Millet anlaşıyor, oturuyor. Ondan sonra bizim şunumuz yok, bunumuz yok diyorlar. O zaman ekranlara oynayıp geliyor istedikleri. Ama ben öyle yapmadım. Bizim bir makinemiz bozuldu. Tuttum gittim. Torsun Murat'a 3 taksitten aldım geldim kendi emeğimle paramına. Hiç kimse de hiç kimsenin ne çektiğini sorgulamasın.
Kızım bu bir doza.
Çok canım sıkıldı bunları duyunca. Çok canım sıkıldı yani. O yorumu görünce çok sinirlendim arkadaşlar. Yani siz beni az çok biliyorsunuz kaç aydır. Yani ne yaptığımı, ne yaşadığımı, hayatımı diyelim yani biliyorsunuz. Biliyorsunuz yani. Gerek yok bence böyle şeylere gerçekten. Yazan insana söylüyorum. Ya ben takarım da takmam da ben bir genç kızım yani. Bu kimseyi ilgilendirmez. Benim kendi emeğimse. Ben motorumu da kendi paramla aldım. Kimsenin bir kuruşu yok. Ben kendi emeğimle, kendi ayaklarımın üzerinde duran birisiyim. Allah yürü ya kulum dedi mi yürürüm. Giderim. Kimseyi ilgilendirmez. Herkesin nefsi o kadar kötüleşmiş ki arkadaşlar. Ben bunu anlamıyorum. Ne var yani? Ne var? Ben şunu bir taksam ne var yani? <coughs> Ya bir heves ettim aldım taktım yani. Severim de yani ben böyle şeyler ama bilmiyorum. Bazıları sevmiyor demek ki. Bizim olmamızı istemiyorlar. Yani buradan bunu anladım ben arkadaşlar. Ama önemli değil gerçekten. Yani yanlış anlaşılmasın.
Bunlar da Şimdi
Bu çeyrek de zaten bana bir takipçimden hediye.
Hediyeydi ya. İlk açtığımız zaman getirmişti.
Aynen.
Şimdi ismini vermeyeceğim takipçimiz. Bana hediyeydi bu. Bu normalde Elmas Medine'nin de. Bunun bilekliğini Elmas Medine koparmış. Ben de hani bunu taktım. Çeyreğime bunu taktım. Ya olabilir, ben iki tane çocuk yetiştiriyorum. Arkadaşlar benim bir birikimim de olabilir. Bu kimseyi ilgilendirmiyor. Yani gönlünüz ister tabii ki ben de zorluk çekmeyeyim, iyi yerlere geleyim. Ama böyle olmuyor işte. Ya bilip bilmeden böyle açıklama yapan, pardon, yorum yapan insanlar, yani insanların ne yaşadığını görüp bilmeden böyle yorum yapanlara ben çok yani sinir oluyorum.
Ay baba.
Gerçekten yani şurada bir genç kız, annesi yok. İyi kötü yani çabalıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Milleti memnun etmek için değil. Çocuklara hani çocuklar annesizliğini hissetmesin. Aç kalmasınlar, susuz kalmasınlar diye ben uğraşıyorum. Milletin bana dediğine yaptıklarına bakın arkadaşlar. Ya, tamam. Burnum da akıyor bir yandan, nasıl hastayım. Konuşmaya bile dermanım yok inanın. Ama vallahi ne yapayım yani, ne yapayım. Yani elimden de bir şey gelmiyor başka yani. Böyle kendimi açıklamadıkça da hani kendimi suçlu hissediyorum. Böyle yorumlar yazıldığı zaman. Hani böyle bir vicdan azabı çekiyorum. Hani niye böyle yorum yazıyorlar? Hani ben ne yapıyorum da böyle yazıyorlar falan diye. Yani zoruma gidiyor böyle yorumlar arkadaşlar. İnanın yani. Böyle bazen kalp kırılıyor. Yani onun tamiri de olmuyor gerçekten. Mesela ben bir şeye çok üzüldüğüm zaman, kafaya taktığım zaman inanın yani hasta oluyorum. Çok moralim bozuluyor yani. Aslında bunlar kurumaz ki. Kurumuz da var.
Karpuz.
Evet, kurumuz var.
Karpuz da.
Yine de domates yapalım. Çünkü kışın hiç tadı tuzu olmuyor. Yiyemiş domatesi.
Aynen.
Yani iyi oluyor arkadaşlar.
Hormonlu oluyor hep.
Aynen hormonlu oluyor. Yani kışın yemeğimize falan kullanırız. Patlıcan da kuruttum. Birazını da közledim. Yo emoş közlemedik, ne ördük?
Kızarttım.
Kızarttım. Ama közlemeyi de düşünüyorum. Revgayn geldi, ben közleyeyim sana, çok güzel oluyor dedi.
Niye közlemiyor ya?
Közleyecek, ben patlıcan alayım da. Aslında almaya da gerek yok. Bizim bahçemizde var o ucuk böyle. Yeter o bizim közlemeye ya.
Var aynen. Hı hı. Derken közler.
Hı hı.
Öyle işte arkadaşlar. Dün akşam babam aramışım işte. Çocuklar gelsin gidelim beraber falan diye.
Tek değil mi?
Ondan sonra biz de bir çarpışan arabaya bindik. Rokete bindik işte.
Ve babamla izlediler mi ki?
Herre bindik.
Neye var?
<laughs> Herre bindik diyor.
Heye çok eğlendi çocuklar. Mete falan bayağı eğlendi yani.
Ama trene bindik.
Bir sırtım ağrıyor, bir sırtım ağrıyor.
Hı hı.
Bir yandan da makine çalışıyor. Allah iş hiç bitmiyor. Daha sosumuz olacak mı? Kavanozumuz yok mu? Kavanoz alacağım mı?
Hı hı. Yok, ses de var koyanlar.
Bitti diyordu.
Bitti bitti.
<laughs> Allah'ım ya.
Şöyle bir yemeklik koyuyorum arkadaşlar. Çok değil.
Bir iki gol.
Şu melemenlik de aslında makarna sosuna falan güzel oluyor ama bilmiyorum yapayım mı yapmayayım mı? Ama bu da aynı.
Şunu da yapmak lazım.
Buzluktan çıkarıyorum. Bu da aynı yani. Bilmiyorum. Çok kararsız kaldım yapıp yapmamakta. Bunu Fatma Deren yiyor, ondan koyuyorum buraya. Ay, ay. Bilmiyorum arkadaşlar. Bizim durumlarımız böyle. Bugün de kınaya gideceğim. Çocuklarla beraber. Akşamki videomda kına olacak. Yani bugün iki video atacağım.
Havayı da tekelim.
Beklemede kalın. 6'da ya da 7'de videoyu paylaşırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu karpuzu da keselim, yiyelim. Benim canım istiyordu zaten köy karpuzunu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.